Evet, videoya geçmeden önce birkaç söyleyeceklerim var açıkçası. Çünkü yani deprem oldu biliyorsunuz ve Allah hepimizin yardımcısı olsun. Yani siz bu videoyu izliyorsunuz, belki enkazın altında da olabilirdiniz yani. Öyle düşünün. Yani gerçekten çok kötü bir durum. Özellikle benim için de zaten dar olan korkum var. Yani enkazın altında kalırsam gerçekten çok kötü olurum. Krize bile girebilirim yani. Allah hepimizin yardımcısı olsun tekrar dediğim gibi.
Bayağı bir vefat eden olmuş arkadaşlar. Başımız sağ olsun.
Depremde e, AFAD destek vermek için arkadaşlar yorumlara link koyacağım ve aynı zamanda açıklamaya koyacağım. Belki açıklamaya koymayabilirim, yorumlara koyarım arkadaşlar. Oradan e, bağış yapabilirsiniz. İstediğiniz fiyatta bir bağış e, bulunabilirsiniz yani. AFAD'a destek vermek isteyenler için YouTube'un kendi e, verdiği site arkadaşlar, haberiniz olsun. Oradan bağış yapabilirsiniz. Yani bir lira iki lira e, gönlünüzden ne koparsa bağış yapın. Çünkü yani bir lira bile orada önemli. Bir battaniye bile muhtaçlar. Özellikle e, şunu söylemek istiyorum. Yani bir battaniye normalde e, önceden yüz yüz elli T L'si artık iki yüz elli üç yüz T L'ye çıkardılar. Normalde küfür eden biri değilim bu arada, haberiniz olsun. Ama bu orospu çocukları fiyatı yükseltiyor abi. Böyle fırsatçılar, anladınız siz. Fırsatçılar abi, her şeyi böyle yükseltiyorlar. İşte biz alamayalım, edemeyelim ya da onlar daha karlı olsun o şeyler, anladın ya, çok sıkıntılı gerçekten. Yani bu tarzda millet böyle depremler falan olduğu zaman işte çok orospu çocuğu çıkıyor ortada, nedenini bilmiyorum, birçok şey çıkıyor. Hatta şu anda ufaktan bir video göstereceğim size. Şu anda ekrana gelmiştir. O çok az göstereceğim. Aynen bakın, görüyorsunuz. Hatta böyle Suriyeliler abi, yani çoğu kişi gördüğünüz gibi zaten yamyalıyorlar abi. Biliyorsunuz A yüz bir BİM marketler e, depremden dolayı etkileniyor, camları kırılıyor ve yamyamcı diyoruz. Yamyamcı orospuları bunlar. Bunlar arkadaşlar direkt giriyorlar içeri, hemen böyle dolduruyorlar, rafta falan ne varsa alıyorlar. Yani ihtiyaçları olmasa bile alıyorlar yani, anlıyor musun? Bizim, bizim gibi insanlar da belki almışlardır, bilmiyorum. Yani gerçekten çok sıkıntı ya, harbi diyorum. Deprem yazıp on sekiz altmış altıya mesaj ataraktan yirmi lira bağış göndermiş oluyorsunuz. E, haberiniz olsun. Bunu da söyleyelim abi. Yani bu kadar arkadaşlar, konuşacaklarım bu kadar, haberiniz olsun. Çok sıkıntı gerçekten. İnşallah e, daha da sıkıntılar yaşamayız Allah'ın izniyle. Allah hepimizi korusun inşallah. E, bu kadar. Hadi bakayım, sizi videoyla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Hadi bakayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Motor Depot diye bir tane oyun var. Gerçekten mükemmel olduğunu düşünüyorum. Bir zamanlar A P K olaraktan yüklemiştim ama bu oyun ücretsiz olduğu için normalde bu yirmi beş lira mı falan bilmiyorum tam parasını arkadaşlar. Play Store'da ücretsiz oldu. O yüzden ben de hemen yükledim abi. Şu anda on beş bin T L paramız var. Oyun içi paramız arkadaşlar. Şöyle bir bakalım, oyunu bir inceleyeceğiz bugün, anladınız? Böyle takılacağız. Bakalım nasıl olacak. Umarım video hoşunuza gider. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İlk önce abi şöyle far işareti var. Bir basalım abi. Aynen, güzel. Farlarımız yandı. Ondan sonra kamera değiştirebiliyoruz. Şu şekilde göstereyim.
E, içi bu şekildeymiş. Yani klasik iç diyebilirim açıkçası. Oyunun fizikleri falan bakacağız hepimiz birlikte arkadaşlar. Açıkçası merak ediyorum yani. Çünkü bu oyun arkadaşlar Türkçe dil desteği yok. Keşke olsaydı. E, bu Rus olaraktan geldi arkadaşlar dili. Farklı bir dil yok. İngilizce de yok bu arada. İngilizce olsa hani anlarız da bir, bir şekilde ama yine de yok. Hemen arkadaşlar şöyle araba değiştirme yerine tıklıyorum şöyle. Tıkladığım zaman bakın burada bir sürü araç var. Bunlar bizim olan araçlar. İşte gittikçe kilitleri açılacak. En başa geldiğim zaman model dört yüz elli iki diye bir tane araç var. Switch diyelim şöyle. Araç buymuş. Yani isterseniz bununla da oynayabilirsiniz. Biz bugün arkadaşlar bu araçla oynayacağız. Ben buna Toros koyuyorum yani ismini. <laughs> Daha güzel olacak bence. Şimdi bunu ufaktan bir modifiye etmek istiyorum. on beş bin liramız var dediğim gibi. Şöyle araç tamirmiş bu, pardon. Şu ayarlara tıklıyorum. Bunu bir kapa. Evet, şimdi buradan ilk başta neler ekleyebiliyoruz ona bakacağız. Şimdi direksiyon içeriye girelim. Çünkü içerisinden olacağız çoğunlukla ve içerisi güzel olması lazım. Buradan sigara bile ekleyebiliyormuşuz ama. <laughs> Sigara bile ekleniyormuş. Ben eklemeyeceğim. Gözlük var. İşte oyuncak var. Telefon var abi. Nokia otuz üç on. Bak ben bunu eklerim. Eski zaman aracı oğlum. Nokia otuz üç on. Şöyle bir yapıştıralım. Fıtı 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 fıtı. Renk seçeceğiz arkadaşlar. Renk en sevdiğim kısımdır hocam. Sarı, böyle eski zaman renkleri var. Abi çok iyi. Oy, kara bela yapalım lan şunu. Arkadaşlar kara bela iyi olur ha. Bak renkleri gerçekten hoşuma gitti benim. Kara bela yaparız hocam. Her türlü ben bunu kara bela yaparım. Aynen. Hop selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi bir ince bir ayar falan yaptım çünkü yani çeviri kullanmak zorunda kaldım abi. Sağ üstte bakın bilgisayar var. Buraya tıkladığım zaman setting'e giriyorum ve burada hep Rusça abi. Ben bunları çevirdim, işte ayarladım, bir şekilde hallettik. Bununla şimdi direksiyonla oynayacağız abi. Şu an çalışıyor, size bir ara gaz vermek isterim. Evet, bu kadar yani. Egzoz patlayacak halimiz yok. Araçtan inebiliyoruz lan. İn abi, aha. Oy, bir şey söyleyeyim mi? Bak Türkçe gelse var oyun mükemmel olur. Şuraya bakalım. Direksiyon diyor. Vay be. Bayağı iyi ya. Buradan yakınlaşabiliyoruz biraz araca.
Bir al. Aldım bire.
Ciddiyim, her şey var. Şöyle bir D'ye atalım.
Gazla, gazla, gazla.
Aha gidiyor lan. O ne biçim gidiyor oğlum? Yavaş lan. Ver şuradan yanı. Ver. Ay sıçayım.
Oha, ne diyor?
Harbiden bayağı iyi gibi. Şu an grafikler ortada arkadaşlar. Ee, ama yükseltsem şimdi telefon çökebilir, o yüzden. Ver şuradan açıyı. Ver. Koy el freni. Evet.
İç moddayız arkadaşlar. Şu grafiği var ya. Abi yiyeceğim şimdi. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Grafikler efsane arkadaşlar. Sileceklerimi açalım şöyle sileceklerimizi. Oh my god. Yağmur çok yağıyor. Aç kapıyı Mehmet Usta, aç. Allah. Oğlum Tofaş gibi lan aynı. <laughs> Oha çok iyi ha. Hocam ah, direğin içinden geçtik. Şu an güzel görünüyor. Gerçekten. Hadi bakalım hızlanalım. Bismillah. Yapıştır. Haydi bakayım. Yola çıktık şimdi arkadaşlar. Aa, trafik var lan. Hocam bir dakika bekle hemen. Bas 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 bas. Fena görünüyor şu an. Ay anam dur lan, dur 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 sakin. Kırmızı ışık vardı da bana. Neyse geçelim, hiç sıkıntı yok. <laughs> Şu neymiş abi? Aha bu yol gösteriyor. Bir dakika, bizi bir yere götürüyor olabilir. Bir bakalım abi. üç yüz metre var diyor. Burada benzinlik var sanırım. Bizim benzin durumumuz full şu an. Sıkıntı yok. Allah. Hocam ekrana dokunayım yanlışlıkla. Ekran çevriliyor ya. Benzinlik değilmiş oğlum, burası durakmış. Ne biçim bir şeyse. Aa, müşteri taşıyoruz. Oğlum bunu bilmiyordum ha. O kadar oynadım da ben. Fazla oynamadım da yine bilmediğim şeyler var bayağı bir. Evet buraya girdik. Ne oldu? Müşteriyi aldık şu an. Bir içeriden bakayım müşteri görünüyor mu? Ee, neredesin buram? Arka tarafta oturuyor bakın koltukta. Geç buram öne ya. Yabancı lanet olsun. Neyse hadi gidelim. Bakın köpek aldım arkadaşlar. Ee, gidince kafası sallanıyor mu lan? Sallanmıyor ya. Keşke sallansaydı kafası. Gözlük de var ileride, şöyle görüyorsunuz bakın ufaktan. Görünüyor hocam onlar da. Telefonu aldım da benim Nokia otuz üç on nereye koyduk biz onu ya? Kornaya bak be. Heh. Bastım gaza, buradan gidiyoruz arkadaşlar. Şehir içine doğru gideceğiz sanırım. Bir kilometre yolumuz var. Hocam var ya çok hızlı gidiyoruz ha. Kardeşim kural bizim için değildir, anladın? Kural ezikler içindir. Yavaş yavaş öndekine girdik, sıkıntı yok, hallediyorum. İç moda geçmem lazım aynen. Hocam sağa çek, sağa çek. Hem taksiciyiz hem de polisiz lan, lanet olsun. Oğlum bayağı hızlı gidiyoruz ha. Ben mi öyle hissediyorum anlamadım da bayağı hızlı gidiyoruz yani şu an. Şöyle yavaş he. Şu an döneceğiz biz şimdi arkadaşlar. Şunu sinyalimi vereyim. Sinyal veriyorum da verip vermediğimde hissedemiyorum sinyali. Keşke onu yapsalardı iyi. Aynen. Yapıştır. Abi Tofaş kullanıyor gibi hissediyorum kendimi gerçekten. Çok sıkıntılıyız ha. Bayağı hoşuma gitti oyun. İsterseniz ee, yine devam edip çekerim arkadaşlar. Hocam bir dakika şöyle aradan girer mi? Bas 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 yapıştır. Of, sollama çok iyi değil mi? Hocam. Oh my god. Oh!
Dur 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 aman ha, ırmağa doğru gidiyorduk lan. Ama kısa yoldan giderdik ha, şuradan gitseydik. Şuraya bak. Az kalmış zaten, dört yüz metrelik yolumuz var. Hocam ne çarpıyor? Vallahi bak seni hapise atarım ha, adam ol ona göre. Aman aman aman. Oğlum biz, biz süremiyoruz ki, bu ne biçim şeydi? Tamam sıkıntı yok. Devam buradan gazla. Köprü gibi bir şey var. Üst geçitten geçiyoruz. üç yüz metrelik yolumuz ha. Yapıştır. Bu fena gidiyoruz ha. Siyah korsan taksiciliyiz lan biz. Adamın evi galiba burada arkadaşlar. Hocam sen nerede oturuyorsun? Çingene Mahallesi gibi. Güzel başarı kilidimiz açıldı bizim. Çok iyi. Aynen taksidir bir. Para verdi galiba arkadaşlar. Hatta bakabiliyor musunuz lan? Para verdi mi? Nereden verdi ben göremedim. Hatta garajdan bir bakalım ya. O bir dakika. Para vereceğiz sanırım. Neyse hocam biz elleşmeyelim. Burada, e, buradaki şeylere bir sonraki videoda bakarız, anladınız mı? Ben bir araştırmam lazım. Bir sonraki videoda hallederiz bro. Şimdi bir dakika döneceğiz buradan. Arkadan bir tane el salladı. Hemen bir taksici olduğumuz için her yerdeyiz. Bas. Aa, bir takine belki şey yapabiliriz. Sarı yaparız bunu arkadaşlar. Yani ondan sonra taksici şeye ekleriz. Baya bir şey yaparız yani. Taksici olur siz merak etmeyin. Hocam bir dakika. Seninle bir konuşmam lazım ilk önce. İn aşağı. Heh. Selamun aleyküm. Sen ne yapıyorsun dayım? Hayırdır? A i a i. Ya şimdi öyle şeyler yapmaya gerek yok. Seni bir selfie alayım, bir fotoğraf çekiniriz ya. Lan adam yok oldu. Ha. Ben fotoğraf çekeceğiz sandım. Adam yok oldu buradan, korktum ya. Bu arada bak çok ciddi söylüyorum. Normalde söylemem. Bayağı yakışırsın yani. Böyle Armut'la yan yana koysam hiçbir fark olmaz. <laughs> Gerçekten abimiz yakışıklı arkadaşlar. Hemen bir araca binelim. Oy bizim de kamera bela var ya. Fenasın ha harbi diyorum. Ön koltuğa bin, senle bir sohbet edelim lan. Ön koltuğa bin. Hocam ön koltuğa binin ama niye böyle şeyler yapıyorsunuz ben anlamıyorum ki sizi. Ön koltuğa bin sen olmuyor mu kardeşim? Bizim Türkler direkt hemen ön koltuk boş mu? Hemen yapıştır. Bizim Türkler öyle ya. Oh my god. Ters şeritten gitmeyelim, şuradan gidelim. Bu sefer bayağı hızlamam lazım. Abi bu yağmur ne zaman dinlenecek bilmiyorum. Yani bir dursa artık iyi olur. Biz de etrafı görürüz. Biraz hızlı gitmeye çalışacağım bu sefer. iki metrelik yolumuz var da abi bizim yolumuzun artıyor lan. Şuna bak. iki bin kilometrelik yol sıkıntı ama. Hocam tampon yapayım mı? Aman ha, tampon dedik de adamın içine girdik kardeşim. Artık bir hızlama vakti geldi. Şuradan dönüşümüzü yapacağız abi. Tren raylarından mı gitsek? Buradan dönüş yok ki ama. Neyse biz devam edelim abi. Heh, aynen. Hızlan hızlan.
Oy. Tamam şimdi güzel yolumuza devam. Şimdi gittikçe yaklaşıyoruz zaten. Çimende gidecek halimiz yok yani. Buradan gidiyoruz. Hocam başka arabalar falan alabiliriz belki ileriki bölümlerde. Haberiniz olsun. Ee, devam için abone olun buram. Hadi bakayım. Güzel yaklaştık neredeyse ya. Sıkıntı yapmayın. Tamamdır abi. Aman aman aman. Oy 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 oy. Abi bir aracı süremem ya. Daha ya taşa tırmandık. Kökle buradan hocam. Şöyle bir haritaya bakmak istiyorum. İyi gidiyoruz ha. Bir dakika lan, haritaya bakarken de gidiyoruz biz. Aa, Tokyo Drift yapıyoruz lan. Hani money fuck you. Allah. Bu ağacın içinden niye geçemedik? Güzel güzel yaklaşıyoruz şimdi. Adam hapishaneme getiriyoruz. Niye bu kadar uzak? Ben anlamadım abi ya. Ben anlamadım yani. Of yalnız hızlanınca kontrol biraz zorlaşıyor ama iyi lan. O kadar şey yapmaya gerek yok. Of yalnız var ya. Ne biçim gidiyorum? yüz kırkla gidiyorum ha. Aman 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 aman. Bir dakika sakin. Oo. Hocam önümü de görmüyorum var ya. O kadar hızlı gidiyorum. Şuradan döneceğiz. Çok güzel bir dönüş. Buradan gir hocam. Aynen. Yağmur dinmedi ama ağlayacağım şimdi ha. Ne biçim şeydir lan. Bas hocam bas. Şu öndekini sollayacağız. Öndekine takip. Öndeki takip. Gel abi. Götten girmeyeceğim merak etme. Aradan girsem yeterli benim için. Of abi var ya. Ben ne yapıyorum lan? Hop dur dur dur. Adamın evine geçeceğiz. Dur sakin. Dur ay sıçayım. Araba bozuldu galiba. Ha, el freni çekiyormuşuz. Tamam. Hocam sen nereye geldin? Issız yerlere geliyorsun ha. Tenha tenha yerler. Kaç para verdi bilmiyorum ama inşallah güzel para vermişsindir. Bir dakika adamın üstüne çıkmışız ha. Kara bela dedik de o kadar bela olmadı lanet olsun adamı. Ha? Ha. Gerçekten güzel egzoz patlatıyor. Hocam aman aman oy oy oy. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Da senin evin nerede artık, bir gidelim. Şuradan mı gidiyoruz? Ha buradan. Neresi hocam burası ya? Çok garip uçak sahasına mı geldik? Uçak sahası ne? Aynen. Aynen öyle abicim. Hadi bakayım. Güzel güzel. Hocam bu araba sana emanet. Ben gidiyorum. Allah'a emanet ol. Güzel video oldu gerçekten. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Devamı için de elli like gelirse devamı gelecek. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.